Çernobil'in derinliklerine indikçe kendimizi adeta Amazon ormanlarında kaybolmuş gibi hissettik. Hangi ağacın arkasından neyin çıkacağını kestirmek oldukça zordu. Okula girdiğimizde dikkatimi ilk çeken duvarlar oldu. Duvardaki her şeklin, çizginin kendi hikayesi vardı. İçeride attığımız her adımla, çıkardığımız her sesle, yıllardır kendini koruyan ve bütünleşmiş bu sessizliğe saygısızlık ediyor gibiydik. Sınıfa girdiğimizde gördüğümüz manzara bizi radyasyonu unutturdu. Terk edilmiş anılarla baş başa kaldık.
Kelle değil de şöyle basit bir şekilde şöyle itsek abi zaten. Anladın mı? Değmesin ucu.
Kısıtlı olan vaktimizi verimli kullanmak için binanın çeşitli bölgelerine dağılmıştık.
Şu kitapları Efe yakından aldın mı yerden?
Efe bize üst katlarda neler gördüğünü anlattı.
Ha?
Şey odası falan var. Kimya odası falan var.
Ha.
Bayağı şey var. Yani buraya benzer ama bur- burası bence bok gibi. Yukarısı daha güzel.
Ha.
Ya burada hiç vakit kaybetmeyin.
Kaybettik bile abi çok.
Ben topladım yukarıyı zaten.
Üst katlara tırmandığımızda gördüğümüz eşyalar bizi adeta o günlere götürdü. İçimizdeki karmaşık duygularla okulu arkamızda bırakırken bir sonraki lokasyonumuz olan Luna Park'a doğru ilerledik.
O ne? Yüzme havuzu galiba. Dur. Dur. Geri gel. Ne o?
Önünden geçtiğimiz her ağaç arkasında geçmişe açılan bir kapı saklıyordu.
Yok mu? Harabe mi?
Aa şey, bas, spor, spor salonu.
Ne bu?
Kapalı spor salonu.
Ha, basket sahası işte.
Aa, açık basket sahası.
Al bas basketbol.
Biliyorum işte kapalı spor salonu, açık açık basket sahası şurada.
Ha, bir tane şuradan dur görüntü alayım.
Aa.
Çernobil belgesel çekimimizdeki en önemli lokasyonlardan biriydi.
Evet, tam buradan çekeceğim.
Bu sebepten dolayı yapımcımız Tayfur da bize katıldı.
Master shot'ını hazırladım.
Luna Park bölümü turistlere açık bir lokasyondu ve tahmin ettiğimiz gibi kalabalıktı. İstediğimiz kareleri almak için turistlerin öğle yemeğine gitmesini bekledik. Luna Park'ta istediğimiz görüntüleri toparladıktan sonra görünmeden hastane bölümüne geçtik. Açıkçası bu bölümdeki duygularımız hakkında söylenebilecek tek söz tüylerimiz ürperdi. Hastane girdiğimiz en riskli binaydı. Rehberimiz bize yere bir şeyler koymamamız konusunda uyardı. Hastane bölümünün çekimini elimizdeki ağır ekipman yükleriyle yapmak zorunda kaldık. Girdiğimiz her odada bambaşka duygular bizi karşılıyordu. Ama bebek yataklarının olduğu odaya ulaştığımızda boğazımın düğümlendiğini hatırlıyorum.
Şu kırk beş liraya girelim mi?
Hastaneden çıktığımızda hepimizin nefes almaya ihtiyacı vardı. Bütün ekipman ıslanmasın.
Hmm.
Radyasyon da bayağı aldık.
Radyasyon, şu an yağmur yağıyor ama en son bir günde alınması gereken sınırların çok üzerinde radyasyon aldık. Ama böyle proje için değer. Bize rehberlik eden arkadaş eski bir asker. Pardon, telefon. <laughs> Efendim abi.
Evet, paraları alalım. Yani gerçekten çok üzücü. Yani hayat burada donmuş gibi. Böyle insanlar bir anda gitmek zorunda kalmış. Ve burada üç gün boyunca gezdiğim sürede gerçekten çok fazla çok fazla şey gördük yani ve bunlar insanı üzüyor. Yani burası çok turistik bir yer haline gelmiş ama yani üzücü bir tarafı var burası. Önceden insanların evleri, okulları, hastaneleri, çalıştıkları yerleri, oynadıkları oyun parklarıymış. Ve yani bir faciadan dolayı, insanoğlunun yaptığı bir şeyden dolayı doğa intikamını almış. Gerçekten doğa intikamını almış. Bunu görüyoruz yani. Binaları sarmış, her şey, doğa tekrar geri alıyor her şeyi. Çok duygulanıyor insan gerçekten. Ve burada sivrisinekler var. Tabii radyasyonla sivrisinek ısırması iyi bir şey değil.
How much radiation you get?
Yeah, e, burada kaldığım süre boyunca e, on iki puan e, radyasyon aldım. Yani yüz, yüze kadar tehlikeli değil. Yani üç günde on iki oldu ve bugün e, patlamanın gerçekleştirdiği, gerçekleştiği reaktörü gezdik. E, orada zaten üç dört puan sadece orada bir, bir saat içinde arttı. Onun dışında normal etraftaki binalarda yani günlük iki ortalama sıfır iki falan arttı. Ee, yani yüze gelince tehlikeli bu. Thanks to Dennis.
Mm.
Uh, three days really he did a lot for us.
Welcome. Three days is not enough.
Yeah, never uh, enough in this kind of things. But he makes uh, great for us. Zorlu geçen üç günün ardından Çernobil çekimlerini tamamladık. Bölüm sonu.